Akıllı Tarım'a hoş geldiniz. Ben İrfan Donat. Her salı olduğu gibi karşınızdayız. Bugün tarım sektörüne Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nın penceresinden biraz bakacağız. Jeopolitik risklerin gölgesinde hasada sayılı günler kala hem e, tarım emtia fiyatlarının seyrini konuşacağız, hem lisanslı depoculuk ve elektronik ürün senedinin işlem gördüğü ELÜS piyasasındaki e, gelişmeleri konuşacağız. Dolayısıyla Ürün İhtisas Borsası'nın hem yapısını hem işleyişini ve sektöre sağladığı katkıyı, etkiyi e, analiz etmeye çalışacağız. Türkiye Ürün İhtisas Borsası Genel Müdürü Ali Kırali ile birlikte. Ali Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İrfan Bey.
Şimdi e, dediğim gibi sayılı günler kaldı şurada hasada. Buğday, arpa, bu sene rekolte beklentileri çok tartışmalıydı. Çünkü yılın başında Ocak, Şubat aylarında özellikle e, kuraklığın etkisini Ekim'den, Ekim ayından Şubat'a kadar çok ciddi hissettik. Sonrasında Mart, Nisan yağışları biraz nefes aldırdı bize. Nasıl bir hasada giriyoruz? Sizin pencerenizden şöyle Ankara'dan, başkentten baktığımızda ki İç Anadolu bu işin Konya başta olmak üzere ambarı niteliğinde nasıl bir dönem bizi bekliyor? Oradan başlayalım.
Tabii. Valla dediğiniz gibi kötü başladı ekiliş sezonuyla beraber ama çok şükür Mart-Nisan yağışlarıyla geçen seneki rekolteyi tekrar edeceğimizi tahmin ettiğimiz bir performansa doğru gidiyoruz. Son haftalarda bir kazaya uğramazsak diyelim. Gerçekten hani Şubat ayında son elli altmış yılın belki en kurak beş altı ayını yaşamıştık geriye doğru bak baktığımızda ama Mart, Nisan'da eşit derecede öbür tarafa doğru bereketli yağışlarla durumu dengeledi. Ama yine de sonuçta bir seneyi daha kurtardık ama iklim krizi arka planda bize varlığını hissettirmeye muhtemelen gelecek sezonda, gelecek senede, ondan sonrasında da devam edecek. Bu nedenle de buna göre tedbirlerimizi alarak ilerlemeliyiz. Hasata gelecek olursak geçen sene T M O'nun bizim piyasamızı ve genel olarak da bütün buğday arpa piyasasını, hububat piyasasını domine ettiği bir sene yaşadık. Daha önceki senelerin aksine çok kendi ağırlığını hissettirdi. Bu nedenle de açıkçası çoğu T M O'ya ait olmak üzere lisanslı depolar dolu bir şekilde giriyoruz yeni sezona. Dediğim gibi iklim tarafında da krizin son iki aydaki yağışlarla bertaraf edilmesi sayesinde rahat bir sezon geçireceğimizi düşünüyoruz. Tabii burada alım fiyatları T M O'nun açıklayacağı önemli olacak. Yine ağırlığını koyup koymayacağı piyasaya. Bunun ilk sinyalini oradan alacağız. Dışarıya baktığımız zaman Tahıl Koridoru Anlaşması, tabii buna daha ayrıntılı da girebiliriz ama bunun devamı halinde Rusya ve Ukrayna'da ciddi, özellikle Rusya tarafında ürün var biriken. Bu, bu, bu açıdan da aslında nispeten bize en yakın pazar orası olduğu için Rahat olduğumuzu düşünüyorum. Ama Avrupa'nın geri kalanında, özellikle Akdeniz aksında, hani ülkemizi ve Yunanistan'ın dışında ciddi bir kuraklık var. İspanya'da, İtalya'da. E, buralardan ciddi bir e, talep gelebilir. Tahmin ediyorum e, rekolte yetmeyecektir. Zaten ciddi ciddi ithalatçıydılar tahıl koridorunda gelen ürünler üzerinde. E, bunun bu sene daha da akutlaşarak devam edeceğini ben tahmin ediyorum. E, Allah'tan içeride piyasamız dengeli gidecek. Çok dışarıya yani olağan dışı bir şekilde zaten ciddi, belli bir miktar her sene ithal ediliyor ama bunun ötesinde, geçen senenin ötesinde, ortalamaların ötesinde bir ithalat ihtiyacı olmayacaktır diye umuyorum ve düşünüyorum. Hasada giriş sırasındaki düşüncelerim bunlar.
Şimdi belki ufacık bir not da çizelim, e, altını çizelim. Bizi izleyenler, izleyicilerimiz yirmi üç Mayıs tarihinde bu yayını izliyor olacak. Biz on altı Mayıs'ta bu yayını çekiyoruz çünkü bizleri izlerken bizler Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Türkiye Un Sanayicileri Federasyonu'nun kongresinde olacağız. Oradaki programda olacağız tüm sektör paydaşları olarak. Dolayısıyla şimdi konuştuğumuz mevzularda gerek e, tahıl koridoru anlaşması olsun, gerek buğday alım fiyatları olsun an itibariyle açıklanmadı, an itibariyle anlaşma imzalanmadı. Dolayısıyla bu senaryolar üzerinden gidiyoruz ama yayınlandığı tarihte buna benzer belki farklılıklar olabilir. O yüzden de onun altını bir çizelim istedim. Şimdi hasada sayılı günler kala dedik.
Evet.
Dediğim gibi jeopolitik risklerin gölgesinde de ilerliyoruz küresel manada. Çünkü on sekiz Mayıs aslında e, Tahıl Koridoru Anlaşması'nın sona erdiği tarih. An itibariyle bir çözüme kavuşmuş değil ama velev ki çözüme kavuşsa dahi burada bir kırılganlık hep vardı. Savaştan bu yana zaman zaman anlaşma devam etse bile koridorun kapandığı, tıkandığı, yavaşladığı gibi haberler piyasayı doğrudan ya da dolaylı şekilde etkiliyordu. Ama şimdi sizin söylediklerinizden yola çıkarak söylüyorum. Türkiye en azından bu sene sezona eli güçlü girdi. Öyle anlamak lazım herhalde depolar dolu dediğinize göre.
Evet. Evet.
Yani burada hem Toprak Mahsulleri Ofisi'nin yurt dışından ithalatı hem yurt içinden tedariği şu anda tabii resmi bir rakam açıklanmıyor ama sekiz ila on milyon tonluk bir stoğun bulunduğu dile getiriliyor. Buradan yola çıkarak şimdi tabii gözlerde fiyatlarda. Fiyat açıklanır açıklanmaz, açıklanan fiyat üreticiyi tatmin eder etmez. Bunlar aslında biraz da TÜRİB'in misyonunu, rolünü ya da hedefini ön plana çıkartıyor diyebilir miyiz? Yani hasada sayılı günler var. Burada Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nın nasıl bir rolü olur, nasıl bir etkisi olur sezonun geri kalan kısmına dair?
Evet İrfan Bey, şöyle ya biz tabii ki burada bir piyasa işletiyoruz ve kendi başarımızı da özel sektörün bu piyasada e, alım satımlardaki payı, ticaretteki payı ne kadar yüksekse bizim için o kadar gerçek bir piyasaya yakınlaşmış, derin likit, e, çok taraflı, çok insanın işlem yaptığı bir piyasadan bahsediyor oluyoruz. O yüzden de aslında yani T M O gibi bir regülatörümüz olduğu için tecrübeli, e, gerektiğinde müdahale eden, şanssız varsayıyoruz kendimizi ama bizim temel misyonumuz piyasamızı T M O ağırlığıyla e, değil, özel sektörün ağırlığıyla, çiftçilerimizin, tüccarların, sanayicilerimizin doğrudan alım satım yaptığı bir piyasa haline getirmek. Burada da çok ciddi bir yol kat edildi aslında. iki bin on dokuzda ilk açıldığımızda T M O'nun bu piyasadaki ağırlığı yüzde yetmişlerdeydi. iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde bu ağırlık yüzde doksan oranında özel sektördeydi. Yani T M O'nun ağırlığı yüzde onlara düşmüştü ticaret hacminde bizim piyasamızdaki, elektronik ürün senedi piyasasındaki. Ama dediğim gibi geçen sene T M O bir e, politika değişikliğine gitti. E, genel tarım politikası ile ilgili hükümetin ve Türkiye'nin. E, ve e, savaşın yarattığı riskle beraber bütün dünyada da aslında aynı şey oluyor. Hatta pandemiden beri bu oluyor. E, ciddi e, korumacı demek istemiyorum ama e, devletin ağırlığını koyduğu ve biraz tedbirli gittiği bir e, moda geçtik. O yüzden de T M O geçen sene ciddi şekilde alım yaptı. Piyasaya ağırlığını koydu. yüzde altmışlara getirdi. Piyasa işlemlerindeki ağırlığını borsamızda elliyi geçti. Şu anda altmışlarda son bir yıla baktığımızda. Geçen yılın bütünde de yüzde ellinin biraz üzerindeydi. Ee, dediğim gibi bu bir mecburiyet. Yani biz piyasa işlettiğimiz için buraya müdahale şansımız yok. Bu, bu genel anlamda tarım politikasının bir sonucu. Ee, karar vericiler bizler değiliz burada. Biz her şart altında likit bir piyasayı işletmek e, göreviyle yüklüyüz ve bunu da gerçekleştiriyoruz. Ama hani bütün bunlardan ari arka plandaki politik tercihleri görmezsek nasıl bir piyasa isteriz? Biz tabii ki dediğim gibi az önce özel sektörün ağırlığının olduğu. Ha, dünyada hiçbir piyasa tamamen piyasa dinamiklerine bırakılamaz. Bunların mutlaka köşelerinden törpülenmesi gerekiyor. Tarım piyasası hiçbir şekilde bırakılamaz zaten. Ama dediğim gibi benim şahsi tercihim, kendi görüşüm, piyasanın, piyasada fiyatın piyasa şartlarında ve piyasadaki binlerce, on binlerce, bizim yüz altmış bin kayıtlı yatırımcımız var. Çiftçi, tüccar, sanayici ve dışarıdan gelen az miktarda da olsa finansal yatırımcı. Bunların ortak kanaatiyle oluşan bir fiyat her zaman e, adil fiyata e, yakındır veya adil fiyatın kendisidir diyoruz. Bunun dışında belirlenen fiyatlar mutlaka bir verimsizlik yaratacaktır piyasada. Ya adil fiyatın üstünde ya altında olacaktır. Bu nedenle tercih ettiğimiz bir şey değil ama dediğim gibi biz piyasayı işletenleriz. Bizim görevimiz her şart ve e, her durum altında e, piyasayı etkin bir şekilde işletmek e, ve yüz altmış bin yatırımcımıza hizmet verebilmek.
yüz altmış bin yatırımcının işlem hacmi, son rakamlar bize ne söylüyor o tarafta?
dört yıl oldu İrfan Bey, biz ilk gongu vuralı. Katlaya katlaya gidiyoruz açıkçası işlem hacminde. otuz bir milyon ton ürün el değiştirdi piyasamızda ve yaklaşık yüz yirmi milyar liralık bir işlem hacmine denk geliyor bu. Bunun kırılımına bakarsak aslında on yedi ürün işlem görebiliyor piyasamızda. Ama ağırlıkla üç ürün, bunlar buğday, mısır ve arpa. Bunlar yüzde doksan beşini oluşturuyor diyebilirim işlem hacmimizin. Diğer ürünlerde işlem hacimlerini artırmak, öncelikle tabii ki lisanslı depoların sayısını artırmak, bu ürünlerin depolanabileceği bununla mümkün olacak ama bunun için de şehir şehir, ilçe ilçe geziyoruz. Pandemi sonrasında tekrar kendimizi tanıtmaya başladık. Lisanslı depoların faydalarını çiftçilerimize anlatıyoruz. Buralarda depolama yapılmasını, yatırımcılara bu depoların kurulması için zaten pek çok teşvik mevcut. Bunları anlatıyoruz. Bazen haberleri olmayabiliyor. Son yıllarda biraz dikkat buralardan dağıldı açıkçası. iki bin yirmi yirmi bire kadar getirdiğimiz bir çizgi vardı ama işte geçen seneki krizle beraber dediğim gibi serbest piyasa koşullarına yerine T M O'nun ağırlığını koyduğu bir piyasa olduğu için biraz dikkat dağıldı ama bunları biz yılmadan anlatıyoruz. Ee, ve işlem hacmimizi daha da ileriye götürmek, daha da arttırmak amacımız. Sene sonu itibariyle iki yüz milyar liraya, şu an yüz yirmi milyar lirada olan işlem hacmini artırmak, çıkartmak istiyoruz. Umuyorum bu hedefi de bu sene iyi bir rekolte beklentisiyle ulaşacağımızı tahmin ediyorum.
Şimdi iki hafta önce e, Bursa'daydınız siz. Ben gitmedim, katılmadım ama takip ettim. TÜRİB e, ELÜS piyasasında zeytin işlemlerinde derin ve likit organize piyasa için yapılması gerekenler konulu bir çalıştaydaydınız. Tüm sektör paydaşları oradaydı. Ulusal Zeytin Zeytinyağı Konseyi'dir, borsadır, e, sizler keza öyle. Şimdi oradan bağlayacağım şey şu, merak ettiğim şey şu. Dediniz ya üç ürün yüzde doksan dörtlük bir paya sahip, geri kalan on dört üründe yüzde altılık bir paya sahip. O yüzde altıyı pastayı biraz daha büyütmek benim hedefiniz anladığım kadarıyla. Dünyadaki dağılım nedir? Bunun olması gereken ideal, yani hedefiniz nere, neresi burada oranlarda baktığımız zaman?
E, ağırlık olarak evet, zeytin e, çalışlarına katıldık ve çok iyi bir örnek. Aynen az önce bahsettiğim işte Anadolu'yu geziyoruz e, örneği bu. Ben online olarak katıldım. Genel müdür yardımcımız oradaydı. E, ve zeytin gerçekten e, yani ülkenin üretim e, kapasitesi ve zeytin üretiminde dünyadaki payıyla kıyaslanamayacak kadar lisanslı depoculuk anlamında ve bizim piyasamızdaki payı anlamında küçük. Çok güzel bir örnek. İşte bunun gibi pamuk var. Yeni açılan depolar son iki senede kayısı, Antep fıstığı gibi.
Fındık. Evet.
Bunların ağırlığını arttırmak istiyoruz ama sonuçta bunun doğal bir sınırı var. Tabii hububat her zaman ağırlıklı olacak. Sonuçta Türkiye hububat anlamında Belki Rusya gibi büyük bir ihracatçı değiliz ama çok büyük bir pazarı kendi kendine besleyebilen ve ayrıca güneyindeki ülkeleri de ithalat yoluyla getirdiği ürünleri işleyip gönderen hani büyük bir hububat ülkesi dünyada. O yüzden de hububatın ağırlığı her zaman stratejik ürünler olduğu için de hani bizim temel besin kaynağımız ekmek olduğu için özellikle buğdayın oradaki etkisi, mısır hakeza aynı şekilde. Bunların her zaman ağırlığı borsamızda tabii ki daha fazla olacak. Şu anda rekolteye ortalama senelik otuz beş otuz altı milyon ton dersek dokuz milyona yaklaşan bir hububat lisanslı depo kapasitesinden bahsediyoruz. Bu ülkedeki rekoltenin dörtte birini koruyabileceğimiz bir kapasite. Yani büyük bir kapasite gerçekten. Bizim gibi dediğim gibi büyük bir hububat ülkesi için kısa dönemde on on beş senede kurulmuş bir sektörden bahsediyoruz bu arada. Borsamız dört yıllık ama lisanslı depoculukta hani iki bin onlardan sonra ivme kazanmış bir sektör. Ee, gönül ister ki bu güvenli depolarda, bu şeffaf depolarda daha çok ürün, e, yani varılan hedefi küçümsemiyorum. Çok çok önemli bir büyük bir sıçrama bu. Dörtte birini rekoltenin buralarda.
Ama gidecek de daha çok yol var herhalde.
Ama daha çok yol var. Daha çoğunu buralarda e, tutmalıyız. İki nedenle. Çünkü başta konuştuk, yani iklim krizi hep hep bizimle olacak. Çok daha zor şartlarda üretiliyor bu ürünler. Ve bunları, bu altın değerindeki ürünleri biz firenin minimum olduğu, bakanlık, Ticaret Bakanlığı tarafından denetlenen lisanslı depolarda tutmalıyız. Bu ürünler burada sigortalı olmalı. Hem çiftçimizin finansal güvenliği açısından hem de dediğim gibi iklim krizi şartlarında bunların düzgün bir şekilde firesiz saklanabilmesi açısından. Ayrıca yine böyle dönemlerde piyasada fiyatlar manipüle daha kolay edilebiliyor. Yani özellikle geçen sene savaş sonrası dönemde gördük. Bu dönemlerde de Türkiye Ürün İhtisas Borsası gibi şeffaf, adil bir piyasada bir gözetim sistemi olan bizim finansal taraftan getirdiğimiz oradaki borsacılık uygulamalarıyla sürekli olarak işlemleri izliyoruz. Manuel olarak da algoritmalarla da. Bu şekilde bir piyasada işlem görmesi fiyat manipülasyonunu önlemek açısından da zor şartlar altında önemli olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle de lisanslı depoculuk sistemi ve onun üzerinde duran borsamız Ürün İhtisas Borsası'nın önemi bence her geçen gün artıyor. Daha çok ürünü bu sisteme sokmalıyız. Daha çok ürünün borsamızda işlem görmesini sağlamalıyız diye düşünüyorum.
yüz altmış bin kayıtlı yatırımcı dediniz. Burada bir kabaca bir dağılımda özellikle çiftçinin, üreticinin ya da tarım sektörü paydaşlarının oranı ne? Bunu şunun için de soruyorum. Şimdi yatırım Enstrümanlar açısından Türkiye'de biraz kafalar son dönemde karıştı. Hani borsa, döviz, altın, fonlar, gayrimenkul, otomotiv, yani hiç konuşmadığımız bazı alanlar çok farklı rasyonellikten uzak noktalara doğru gitti. Ama pandemiden bu yana tarımın, gıdanın önemi arttığı için de siz dediniz ya katlanarak büyüyoruz diye. Onu da merak ediyorum. ELÜS'e son dönemde özellikle son bir iki yılda ilgi daha fazla var mı? Gerçi son dört, zaten dört yıllık bir geçmişten yeni, yeni bir hikayeden bahsediyoruz ama oradaki trendi de merak ediyorum.
Evet. Ee, ağırlık yüzde doksan dokuzu diyebileceğim piyasamızdaki e, işlem yapanların e, tarım sektörü. Yani çiftçiler, tüccarlar, sanayiciler. E, hatta da daha bile fazlası diyebilirim. E, biz finansal yatırımcı da buraya gelsin istiyoruz. Tabii ki bunun bir sınırı, haddi var. Hani burada manipülasyon yapacak, manipülasyon demeyeyim de hani o finansal taraftan gelen paranın hacmi ve cüssesi bu piyasanın şartlarına göre gerçekten çok büyük, öyle söyleyeyim. Bu tarımsal emtianın da gıda güvenliği açısından önemi ortada. Hiçbir zaman piyasayı tamamen finansal oyunculara biz teslim etmek istemeyiz ama zaten böyle bir ortamın çok çok uzağındayız. Yani böyle bir ortamı geçtim. İdeal olan burada likiditeyi artırmak açısından finansal yatırımcıların da belli bir miktarda buraya gelmesi, özellikle fonlar aracılığıyla e, isteriz. E, ama bunun da çok uzağındayız. Yavaş yavaş ilgi artıyordu. iki bin yirmi ve yirmi birde borsamızın işlem hacimleri arttı, arttıkça ve de global olarak e, az önce değin, değindiğiniz gibi yani buradaki e, enflasyona karşı koruma, emtia fiyatlarındaki global olarak yukarıya gidiş e, ve de dolaylı yoldan dolara karşı da bir dolardaki artışa karşı sonuçta bu ürünlerin fiyatı üç aşağı beş yukarı yurt dışındaki dolar fiyatlarıyla korele, e, Türk lirası fiyatları da. Bu tip finansal faydalar sağlıyor. Bir ilgi vardı ama geçen sene T M O'nun piyasaya ağırlığını koymasıyla ister istemez tabii piyasadaki özel sektör hacimleri, T M O dışındaki hacimler düşünce o ilgi de biraz azaldı diyebiliriz. Ama biz dediğim gibi finansal yatırımcı borsamıza daha çok görmek istiyoruz. E, Alarma geçirecek seviyeye daha çok uzaktayız. Bizim e, normal olması gereken e, yurt dışı piyasalarda gördüğümüz finansal yatırımcı oranlarına dahi ulaşılmış değil. İnşallah dediğim gibi özel sektörün payı biraz daha arttıkça, tekrar yükseldikçe diyeyim, iki bin yirmi yirmi bir seviyelerine geldikçe finansal yatırımcıların da buraya ilgisini artırıp onları da aramızda görmek istiyoruz.
TÜRİB olarak çünkü bu orada gerçekten tırnak içerisinde oyun alanı çok geniş. Daha gidecek de çok yolumuz var dediniz. TÜRİB, TÜRİB olarak üzerinde çalıştığınız yeni bir e, piyasa ürünü var mı? Bir enstrüman var mı?
Evet. Şimdi bildiğiniz gibi şu anda sadece spot elektronik ürün senedi piyasası var. Önemli iki piyasa daha açacağız. Bunlardan öncelikle ilki tabii ki vadeli işlemler piyasası. Ülkemizde daha önce denemeleri oldu tarımsal alanda. VOBAŞ deneyimi var İzmir'de. Bu sonra BIST'e devredildi ama son son döneme kadar da çok işlem görmeyen bir takım kontratlar orada durdu. Artık onlar da yok. Yani maalesef bugüne kadar vadeli işlemler tarımsal ürünlerde tutturulamadı. Bu deneyimlerden alınan dersle, paydaşlarla konuşarak neleri bu sefer doğru yapabiliriz düşüncesiyle, ki en başta bunlarda lisanslı depoların varlığı, lisanslı depolardaki ürünler üzerinden bu hiç denenmedi çünkü bugüne kadar. Vadeli işlemler piyasası bizim zaten misyonumuzun en önemli bacaklarından bir tanesi. Bunun altyapı çalışmaları sürüyor. iki bin yirmi beş yılında, yani iki yıla kadar tahmin ediyorum devreye alacağız. Onun dışında bir de finansal taraftan yine katılım bankalarının para piyasası diyebileceğimiz teverrük piyasasına ilişkin altyapı çalışmalarımızı tamamladık. Ancak burada çözülmesi gereken bazı vergisel sorunlar var. İnşallah seçimlerden sonra bunları da masaya yatırıp gereken vergisel esnekliği sağladıktan sonra ürünler üzerinden bu teverrük işlemlerinin yapılmasını, çünkü Türk katılım bankalarının bu teverrük işlemleri, para piyasası işlemleri şu anda yurt dışındaki işte Londra Metal Borsası veya Malezya'daki palm yağı borsası gibi burayla hiç alakası olmayan piyasalarda gerçekleşiyor.
Evet.
Bu, bu işlemlerini bizim katılım bankalarımızın ürün ihtisas borsamızda açacağımız yeni bir piyasaya taşımak istiyoruz. İkinci büyük piyasa ürün hedefimiz de bu.
Evet. Gelişmeleri o zaman takip edeceğiz. Umarız en kısa sürede hem piyasanın derinleşmesi, çeşitlenmesi hem de gerçekten işin üreticisi, sanayicisi, günün sonunda nihai tüketiciyi dahi ilgilendiren bir aslında enstrümandan, bir sistemden bahsediyoruz. Yolunuz açık olsun diyelim. Bugün Türkiye Ürün İhtisas Borsası Genel Müdürü Ali Kırali ile birlikte konuya biraz daha tarım emtia piyasası üzerinden bakmaya çalıştık, tarım ve gıdaya.
Çok teşekkürler.
Yarın her çarşamba olduğu gibi saat on iki otuzda Tarım Analiz'de karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.